Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zaman sonra biraz olmuş. Artık Malphite'da ana kanal da bağımlı oldu, sarı kanal da bağımlı oldu. İkisini de çekmeye çalışıyorum. Çünkü bir tane Malphite yetmiyormuş. Onu da anladım. Hepiniz hoş geldiniz. Karşımda Twisted Fate var. 6 level'dan sonra Twisted Fate aslında karşımda olmayacak. <laughs> Hani genelde gri ekran denilen bir alan var. Orada geçirecek kalan vaktini. Saygı duyacağız bak. Oyun aslında cidden LoL saygı duyma oyunu. Rakip ne zaman güçlü bileceksin, sen ne zaman güçlü bileceksin, rakibe saygı duyacaksın. O sana duymayacak %99, sen kazanacaksın. Bu kadar basit senaryo. Şu anda biz saygı duyacağız. Menzili var. Ben ona yaklaşamıyorum. Manam çabuk bitiyor. Tamam, o zaman ben şu an güçsüzüm. Ben buna saygı duymalıyım. Bu kadar. Çekildim geriye. Kalkan gelmeden tekerlek atmak için bile yanaşmayacağım. Minyonlara son vuruş yapıp geçeceğim. Kemik zırh memik zırh da almış. Bu adam bizi birazcık uğraştıracak gibi duruyor. Uğraşırız. Biri uğraşmamızı istiyorsa uğraşırız yani. Problem yok.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ghost'la oynuyor bu arada. Ona da dikkat etmek lazım. Büyün XP'sini aldım. Şimdi de sen saygı duymadın işte. Hı. Sen saygı duymadın. İlk yatan sen oldun şu anda. Devam. Burayı hemen pushlamam lazım. Çok iyi oldu bu arada bu. 6 level öncesi Malphite'da skor çıkartabilmek harika bir şey. Base'e gidelim. Hemen bir mana eşyası. Hemen bir AP eşyası. Bir doldurulabilir iksir. Doldurulabilir oyundaki en worth şey. Bundan bir tane bir alıyorsun, artık hep var potun. Pota para vermiyorsun. Bak almayanlar var. Yapmayın. Bu eşyayı alın. Ne düz duruş W iptalini kullandı. TF böyle sinir bozacak bizim level'ın. 6'ya kadar konuşamıyorum <laughs> kelimelerin hepsini rastgele tuşlara bastım. 6 level'a kadar bu bizim sinirimizi bozacak. Yapacak bir şey yok. Sinek gibi düşün. Anladın mı yani? Bir süre dayanacaksın. 6 level'da da kış geliyor. 100 vurdum. Ben 132 vurdum. Koymuşuz Twisted Fate. 6'ya da hiçbir şey kalmadı. 5.5 olduk. Bir Q daha yesin. Geldikçe Q'yu patlatacağım. Sarı kart seçmediyse ama. Tamam gel. Patlatamadım. İyi oynuyor çocuk bu arada. Minik bir tanecik saygısızlığı oldu. Onda da öldü.
My bad, E'm yokmuş. Ona bakmadım arkadaşlar ben. E'm olsa skormuş burası. Benim hatam. Harbi E'm var sandım. Muhtemelen wave için harcadık E'yi. Bir tane barikat büyü direnci alıyor. Oğlum bu zeki bir varlığa benziyor Twisted Fate arkadaşlar. Harbi diyorum bak. Gameplay'inden falan da belli. Bir şeyler peşinde Twisted Fate.
Biz de deriniz.
Harbi zeki bir varlığa benziyor. Ne kadar iş yapar, yapamayacak. Yani oyun League of Legends Malphite'ın oynaması için tasarlanan bir oyun. Diğer char'lar hep figüran ya, yalandan koymuşlar. Şöyle bir senaryo var. Bu oyun ben onu hayal ettim. Malphite'ı pikliyorken. 1000 AP olduk mu? Karışımı içtik mi? Alev ruhlarını topladık mı? 5'i yan yana olsun. Penta atıyorum. Bak flash ulti E. 5'te 5. Dümdüz 5'ti. Başka hiçbir şey atmama gerek yok. 5'inin yan yana olması lazım ama. Şimdi servis nasıl olacak arkadaşlar? Servisi şöyle ayarlayacağız. Önce 4 tane tekerlek atmam lazım buna. 3 de olabilir. Ona göz kararı artık oynuyor oynuyor alışacaksınız. Kararı öyle vereceksiniz. Tamam iyi gitti. Kemik zırhını aldık. Tamam yetiyormuş. Bir tane <laughs> de yetiyormuş. Bizim biraz arkadaşlar karakterimizin dengesizliğini ben kaç tane videosunu çektim. Yok ben de bilmiyorum. Yani ne zaman hasar yetecek kestiremiyorum. Bazen bir çok vuruyoruz. Bazen ölmüyorlar. Olmuyor yani. Arkadaşlar patronlar çıldırdı. Adro da çıldırdı, Hesap.com.tr de çıldırdı. Sizlere Jinx kostümü veriyoruz. Öncekine çok ilgi gelmişti. Sayısını siz belirliyorsunuz. Her 5000 katılımda bir kişiye daha vereceğiz. Ve bunu 32.000 RP olarak vereceğiz. Yani istiyorsan Jinx kostümünü al. Sen de kostüm varsa üzülme. Git başka bir şey al. Nasıl katılıyorsun? Yorumlardaki linke tıkla, buraya basıyorsun. Buradan katılabiliyorsun arkadaşlar. 2 hafta sonra bitiyor. Hızlıca katılmayı unutmayın. Arkadaşlar sizler de zaten bir yılı aşkın süredir çalışıyoruz. Sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir, hızlı bir şekilde RP'lerinizi Valo Malo oynuyorsanız da VP ve diğer RP'leri alabilirsiniz. Burada TR, EU ve NA sunucuları var. Tıklayıp alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Olur ya bir sıkıntı yaşadınız, yaşamazsınız ama canlı destek de burada yazarsanız hallediyorlar. Video devam ediyor. Oh, barikat keyfi. Habi bitmiyor aha. Vurmayacağız buna. S'ye basıyorum. Sarı atacak bize maalesef.
Yani bir şey yapamadık. Bir şey yapamadık. Yetişti, bir daha sarısı döndü. Onu da attı. İyi de oldu. İyi de oldu. Biraz daha agresif oynar. Bunlar hep benim işime yarayacak. Bizim bot ne oluyor arkadaşlar? Bizim takım ne oluyor arkadaşlar? 1-4, 1-3, 1-2, 1-1, 1-0 diye gidiyor muhtemelen burası. Efe Fat çık ya. Bekle. Ben halledeceğim sizin işinizi. Ama işte Diana denen bu salak ve kolay karakter de gerçekten her oyun var yani. Herkes Diana oynuyor. Çok güçlü çünkü. Çok kolay. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Q'yu at, E'yi at, E'yi bir daha at. Kesiyor zaten adamları. Atiklik bot tercihi benim için çok iyi. Sen ne kadar hızlı koşuyorsan ben de o kadar hızlı koşuyorum çünkü. O yüzden bir tekerlek ikramından faydalansan iyi olur. Al. 200 bırakıyoruz şu anda. Güzel. Bir tane daha yersin. Sen bunu gel. Aferin sana. Uslu çocuk. Al bir tekerlek daha yesin. Ay maşallah ne güzel yiyor. Aç bakayım ağzını. Şimdi ultim var. Q'm da döndü. Buraya yaklaşmamalı. Flash olmadığını da biliyorum çünkü. Base'e gitmiş olabilir. Ciddiyle. Yeni geldiydi abi. Ha, gidecek yine. Muhtemelen burada değil. Ulti ile gelecek. Ben yine bir barikatımı alayım. Garip bir etkileşimdi. Gel bakayım, dalacağım mı şu an? Burayı bir göreyim. Bazen defansif de bir şeyler atmamız lazım. Burayı kesebileceğimi fark ettim. Fazla korkmuşum bunlardan ya. Daha eşyam falan yok ama. Yine bir güçlü duruyorum yani. Basayım tuşa ya. Basayım, iyice bir güçlenip gelelim biz. Bir tane de kitaptan alırız. Ulti ulti dediğin nedir ki gülüm? 83 saniye şu anda. Bir TF'den katkım var. Bu katkı böceğe girdin. Böceğe girdi. Yürü yürü yürü. Bırak lan Blue'yu bırak. Sonra alırsın Blue'yu, gel. Gel, mevzu var, gel. Oğlum böceklerden biri gitti bile. Dangol adam. Yürü şu böceklere artık da. Girmiş. Biz girelim. Gel gel gel. Biz girelim lan. Biz de giremedik. Kes kes.
İkiniz de bir hoplayın bakalım. Double kill lezzet. Harika. Mamma mia. Lezizo. İyi hasar yiyor bu arada. Ultim dönünce ben bunu keserim. Bana mı atıyor? Bence bota basıyor aynen. Ha, benim base attığımı düşünüyor. Masum Twisted Fate diyor ki bu adam gitti. Gideyim de bir tane plate alım kendime diyor. Barikatlar önemli kankam diyor şu anda. 8 saniye görüş açacak buraya ve geri gelecek. Gel bakalım koçum, gitmiş miyim ben? 3, 2. Bak şimdi bunu zor koşullardan öğreneceksin gitmiş miyim? Gitmemişim. Kötü olmuş moruk. Çok kötü olmuş. Ben base attım sanıyordun değil mi sen? Ve kaç saniye senin? 13.27. Detay ver ki inandırıcı olsun. Anladın? Aldık kuleyi de arkadaşlar. İlk kuleyi yok ederek takımımıza görevleri getirmiş olduk. Babacım bizim bir gölge alev diye çok methedilen bir teşekkür ederim, iyi günler. Bir şey gidiyor lan. Pingim oldu, algılayamadım. Beyinsel ping. Yetenek hızı eşyası. Eşyası diyorum. Ejderi çıkıyor. Ninja tabi alın zırh kasın kanka. Zırhsız oyun mu oynanır? Sersem. Hemen git daha çok zırh al. Hacım kuleyi bırakalım mı? Teşekkür ederim. LeBlanc yanlış anlama. Bok yemişsin sen, gelmesen mi buraya? Yani ben adamı kurtarmaya çalışıyorum ama o pek bu vaziyeti anlamıyor. Neyse en azından bir el attık çocuğa, bota gidelim. Briar'ı da arayalım. Nami orada. Nami ne yapıyor? Neyse aman ne yapayım Nami'yi. Gidelim skor alalım biz arkadaşlar. Kuleye vuralım çocuklar, gelin. Ben o kadar yol yaptım. 600 kilometre geldim yaya. Kuleyi alalım artık sizin. Tamam tamam hallettim ben. Ignite yedi şu anda, o iyileşemiyor. Buraya gelir misiniz balık? Killeri LeBlanc dızlıyor bu arada bizim. Hoş değil. Git bunu da bitir, git yürü. Sen ne yapıyorsun? Saldırı hızını yedim adamın. Güzel. Master Yi de güvenli. Vuralım kuleye, vuralım bari gel.
Vur oğluşum, kuleye vur lan. Vallahi vurmadılar. Yani ultiyi çoklu hedefe kullanmak benim için daha karlı ve mantıklı bir seçim oluyor. Mesela bu şekilde. TF rap ne sebep? Adam ne yapsın? Benim ultim 13.27 saniye sadece. Kampanya gibi. Ya of. Nami. <laughs> Oğlum ne yaptım ki ben? Hiçbir şey yapmadım. Kafana tekerlek yuvarlıyorum. Bak 300 canın gidiyor. Bana hız geliyor. Bana ne oğlum? Yapmasalarmış böyle bir karakter. Umurumda bile değil. Base atıyorum. Ya bana mı sordular yapalım mı diye. Yapmayın derdim. Mejai lazım bize kanka. Şöyle yapalım. Tamam mı? Şuradan kankam. Şundan yapalım. İlle lazım olur deyip bir tane şundan sıkıştıralım. Bir de bizim top tier 2'ye yürüyüş yapalım oraya. Top tier 2'yi bir alalım. Şuradan çıkıyorum hemen. Ama midde mevzu var ama. Önce LeBlanc'ı kurtaralım. Süper kahraman gibi şöyle. Ama ben Diana'yı bir tur daha teklersem Diana yarı baygın olabilir. Olay yerine yakınız. Ben kaçacağım burada bir tur. Çok hasar yedim Diana'dan. Evet. <clears throat> Briar. Senle tanışacağız. Red buff'ının orada olacak. Ulti ve E atacağım sadece sana. Başka hiçbir şey atmayacağım. Geçmiş olsun. Aa, ben binecektim ona. Neyse bu kuleyi de alalım hemen. Hayır ya. Ben tier 2'ye götürecektim arkadaşlar onu taptan. Yani yan yana görürsem olanları artık biliyorsunuz. Mantıksız şeyler gerçekleşiyor. Bana bir tane daha bundan verir misin? Briar topside'e giriyor. Operasyon. Briar tam olarak Gagalara geldiğinde de bot side'da Briar ya. Bot side'da Atakan'ı alacaklar onlar. Tamam ben tier 2 alacağım.
Tier 2'yi yiyelim arkadaşlar. Yüksek müsaadenizle. Çok lezzetli, ayıptır söylemesi. Bayılıyorum şu tier 2'yi almaya. Bu ne yapıyor? Güç gösterisi. Bak tam olarak. Hani ben sürünün lideriyim. Kalkanın bitsin, sana bir ikramım var. Ne bitmez kalkanın oğlum. Şu beyti yemeyin artık. Onu bilerek oraya atıyorum. Kırmak istiyorsun. 10 golda alacağım diye gidip bana ölüyorsun ya. 10 golda alacağım diye ölüyorsun ya. Bunu da alalım. Şu yeraltı kuleyi ne zaman kaldıracak acaba Riot abim? Biz bunu gör. Oğlum Ezreal dur. Dur oğlum dur. Abicim. Dur kafana yiyeceksin sen de tekerleği. Bak bu aralar gelen geçen bana görünüyor he. Şimdi gidelim AP'mizi bir 850 bandına çıkartalım. Rabadon'umuz bitti. Rabadon bitince Mejai'dir, diğer tüm AP'lerimizdir. Çok güzel artacak. Tık 650. Şimdi ne alacağız? Bir eşyamız daha bitti. Tık 740, yanlış hesaplamışım. Şimdi rakip ormana gideyim. Güzel. Burada Briar var. Briar'ı salalım. Briar şaka yaptım aslında. <laughs> Bana ulti at, çalda görünce koyuyordun ultiye. Hayırdır? Atakan'ı da alalım. Alsınlar da bizim çocuklar halletsin. Bir de Atakan'ı da mı gidip biz alacağız arkadaşlar? Malphite'ız yani. En sevdiğim çar bak Malphite. Sebeplerini söyleyeyim mi? 1. Siz çok iyi like atıyorsunuz. Şu an hala atmadıysan bu bir hatırlatmadır. 2. Çok abone geliyor. Hala abone olmadıysan bu da bir hatırlatmadır. 3. Videoları genelde tekte çıkıyor. Diğer karakterler birazcık uğraştırabiliyorlar. Tek Q'da eşya çalıştı, yarı canı gitti adamın. Çıkmadığı video yok. Malphite almam lazım sadece. Hazıra basarsam video çıkıyor. Harika bir karakter. Yormuyor. Çünkü çok güçlü.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımından biri katledildi. Ezip geçiyor. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Master bir tane minyon da koymayı ihmal etmedi. Master ye. Harika bir combo attı. Adro dedi maçı sen bitir. Sen bitir maçı dedi. Nami'ye bakıyor Adro. Nami.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Katliam.
Malphite kanala abone olmanı istiyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakibin inhibitörü tekrar.
Videoyu da beğenmeni istiyor. Bu kadar.